Evet, arabamızın ön camı buz kristalleri olmuş. Görüyorsunuz. Harika. Wow. Evet, görüyorsunuz. Harika görüntü. Kristal dünyası. Aa, bazıları upuzun olmuş. Sıra halinde olmuş.
Çok güzel.
Çok güzel olmuş. Çok güzel kristaller.
Geceyi çalıştırayım mı?
Dur, çalıştır bakayım.
Ee, bir şey olmadı. <laughs> Baba biz nasıl geçeceğiz?
Buz.
Ha, oluyor. Bir dakika, daha da kötü oldu.